Arkadaşlar, ben aslında bunu çekmemem lazım ama siz bunu yarışma günü diye sayın, tamam mı? Ben zaten 2 gün sonra unutacağım. 2 gün sonra da yarışma falan yok olmadığı için. Evet arkadaşlar, ilk önce konuya gireyim. Böyle bir kavanozumuz var. Neyse. İşte benim okuldan yarışmam var. Atletizm yarışması. Ben o gün bu kavanozu açacaktım. Hatta o gün de video çekecek. Ama anladım ki o gün bunu okula götüreceğim. Yani okula çekeceğim bunu. Çekmeye vakit olmayacak. O yüzden yani daha sürpriz olsun diye ben zaten içinde ne olduğunu unuttum. Gerçekten unuttum. O yüzden sesim kısık, birazcık yorgunum. İşte atletizm yarışmam var. 15 gün sonra falan. İşte o yüzden ben de kendime o günle motive olsun diye kendim oyuncaklar falan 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 filan hazırladım. Kutunun altında hemen gösterdim, kapattım. Güzel notlar falan da var. Hadi o zaman açalım. İkinci kutumu göstereyim. Böyle bir koca kavanoz. Bir de şuraya şöyle iki tane asmıştım da neyse. Aslında takım arkadaşlarıma da bir şey var. Ay okumasam mı dur. Ya. Not nerede? Ben buraya not koymuştum ya. Ha, buraya koymuşum. Oraya değil de buraya. Bir dakika. Görünmüyor da. Bir dakika. Çok görünmüyor. Dikkat çok. Dikkat çok. Dikkatli. Dikkat çok sevgi içerir. Yarışma günü içindir. Dikkat çok sevgi içerir. Yarışma günü içindir. Böyle bir notumuz var. Ha basta. Of, hadi utanıyorum da bunların. Evet, ben kendime çok güveniyorum. Ama sakın heyecanlanma. Evet, ben kendime çok güveniyorum. Ama sakın heyecanlanma. Heyecanlanırsan yapamazsın. Ben Eylül olarak sana ve takım arkadaşlarına şans diliyorum. Bu kadar bir not. Yarışma günü için bir mendil lazım olursa diye ben alırım yanıma. Top. Ben 2 dakika sonra unutacağım zaten bunları. Bakın bir tane böyle renkli toka, o günün renkli olsun diye. Böyle işte at içinde şunlar var ya hani Squid Game tasları, onlardan var iki tane. Böyle. İçinde takım arkadaşlarım hediyeler de var. Söyleyeyim ismini bir şey hatırlamıyorum. Böyle bir pompon. Çok güzel değil mi? <laughs> Çok güzel şeyler var içinde. Bir tane kalp böyle. Ha, terlikten kopmuş herhalde.
Evet, bir tane kukla. Belki parmak kuklası. <laughs> İçinde çok güzel şeyler var. Çok güzel. Popit. Eskiden bunlar ne ünlüydü ya. Aha dur, içinde çikolata da var. Aha. Aa, babamın Almanya'dan aldığı şey şurasında şey Uğur böceği vardı. Bir tane daha not küçük. İyi şanslar. Not var mı diye bakıyorum. Not benim için önemli. Bu arada bu paketi hazırlarken ne zaman çektim? Taç bir tane. Değil. Taç bir tane. <laughs> Bir tane not var. Bunu en son okuyacağım. Aa, böyle hani pıp pıp diye yapılıyor ya onlardan. Bu arada içine parfüm sıkmışsın. Fosur fosur parfüm kokuyor. Notlara böyle yazmıştım da. O yüzden bakıyorum. Bir tane bileklik doğum günümden kalma. Hala açmadım hatıra kalsın diye. Gene yok, gene yok. Hadi nerede? Dur, Sun Angel var. Sun Angel. Bir telefonumda da var. Çiçesi var telefonumda. Bir tane Sun Angel. Kaynana dili suydu bu arada. Kaynana dili ismini okumayı unuttum. Böyle kaynana dili almayanlara bunlardan verecektim. Böyle üflüyorsunuz dönüyor. Bir tane daha ondan. İsmini bilmiyorum. Bir tane daha kaynana dili. Bir tane daha kaynana dili. İçine bu arada düdük. Ne alakaysa. Ha, bir tane daha not. Dur şu kısa notları okuyayım. Sana güveniyorum. Güvenmiyorum çıksaydım. Ay ben gene içine attım değil mi kız? Ben çıkardıklarım falan da bir tane daha ondan. Şöyle. İçinde şöyle boncuklar var. Onlar ses çıkarıyor. Şöyle.
Ha, dur bir de şunlardan var. Ha, şunlardan. Böyle pık pık. Başka bir şey yok herhalde. Evet. Göremiyorum başka bir şey. Sana güveniyorum. Tamam. Şu notu okumamıştım. Bunu okuyacağım. <laughs> Bakıyorum. Bu kalpli olan ilk yazdığım not herhalde. Evet. Böyle. Aa, çok güzel kokuyor. Pöfür pöfür. Eylül, sana güveniyorum. Bu sefer özgüvenli ol. Unutma, cesaret çok önemli. Bu kadar. Hadi at şimdi hemen içine. Unuttum bu arada ne çıktıklarını. Gerçekten. Baka baka hatırlıyorum. Zaten unutmam lazımdı. Ay, sorsa yetmeyecek. Ve bu kadar da. Öpüyorum. Bye.